Selamlar, ben Atakan.
Ben Ceyda.
Az önce buradaki ilk proje sunumumuzdan ve savunmamızdan çıktık. Bayağı iyi geçti denebilir herhalde.
Evet, o kadar iyi geçti ki İtalyan Kültür Bakanlığı tarafından düzenlenen Digital Heritage Konferansı'na seçildi sunumumuz.
Verona'da projemizi sunacağız Eylül ayında. Bayağı yani bizi heyecanlandıran ve çok güzel bir haber. Az önce aldık, hani videoyu da bundan sonra çekiyor olduk aslında.
O kadar e, zorluğun üstesinden geldikten sonra yorgunluğumuzun meyvelerini topluyoruz diyebiliriz.
Evet, meyvelerini almış oluyoruz. Ve biz buraya biliyorsunuz pek zor adımlarla geldik. Takip ettiyseniz biliyorsunuzdur yani. Benim vizem reddedildi. Ceyda'nın kabul edildi. Ceyda git gel git gel yaptı o sıra. Ben dava açtım konsolosluğa ve anca buraya Nisan ayında gelebildim. Ev bulması, taşınması, banka hesabı, oturumu falan filan derken anca derslere yeni yeni odaklanıp sınavlara yeni yeni girebiliyoruz.
Evet, bürokrasi ve akademik koşuşturmalar özetle.
Geç oldu ama güzel oldu. Ben biraz şu dava olayının içini açayım. Ben iki kere vizeye başvurdum. Ağustos ayında başvurduğum vizenin reddi bana Ekim'de geldi. Bir hafta sonrasında vize randevusu almıştım. Red alacağımı hissettim. Hatta randevuyu geri çekecektim o anki başvurum kötü etkilenir diye. Ceyda sağ olsun.
Engel oldu. <laughs>
Neyse ikinciye başvurabildim. O da Kasım ayının sonunda reddedildi. Yani son başvurunun alınacağı günde reddedildi. Artık herhangi bir başvuru kalmamış oldu. Ta- tarih açmadılar. Başvuru kontenjanı da oldu zaten. Ondan sonra ne yapabiliriz diye araştırmaya başladık. Bakanlıklara yazıldı, okullara yazıldı. Zaten okullar herhangi bir yetkisinin olmadığını ve size yardımcı olamayacağını söylüyorlar genelde. Doğru da zaten. En sonunda e, bir arkadaşımız vasıtasıyla buradan bir avukatla tanıştık. Bir redden sonra red kağıdının altında küçük yazılarla size zaten Lazio mahkemelerinden bu red kararına itiraz edebileceğinizi söylüyorlar. Ama bunu sorduğunuzda genelde çok fazla kişi bu yola başvurmadığı için sonuçların ne olabileceğini, davanın nereye gidebileceğini bilmiyorsunuz.
Biz de o yüzden çekindik yani açıkçası. Çünkü avukata soruyoruz, bulabildiğimiz bütün danışmanlıklara soruyoruz. Ama kimse bir cevap veremiyor çünkü kimsenin daha önce yaptığı bir şey değil bu. Vizenin reddine itiraz etmek. Herkes tekrar başvurmayı ya da vazgeçmeyi seçiyor.
Yani aslında ya biz bu konuda önce olacaktık, arkamızdan başvuranlar ne yapabilecek ona bir yol açacaktık ya da direkt vazgeçecektik. Tabii ki vazgeçmedik. Bir sürü hukuk bürosuyla konuştuk İtalya'dan. Bu konu hakkında bilgi aldık ve bahsedilen şey genelde öğrenciler lehine sonuçlandıydı bu davaların. Biz de davamızı açmış bulunduk. Avukat size vekalet yolluyor. Ondan sonra siz vekaleti çevirip imzalayıp apostilleyip sonra tekrar çevirip imzalayıp apostilleyip geri yolluyorsunuz. Ondan sonra burada süreciniz başlıyor. Burada davalar Türkiye'dekinden çok daha hızlı tabii.
Hızlı çözüldü. Ama yani onun bir diğer sebebi de henüz okul başvurularının kayıt tarihinin geçmemiş olmasıydı. Onu da dikkat altını çizelim. Çünkü kayıt tarihi geçmeye en yakın okullara öncelik verildi.
Aynen.
Davalar erken tarihe çekildi bu yüzden.
Evet evet ben mesela yirmi altı Aralık'ta başvurdum. Daha başvuru değil, davayı yirmi altı Aralık'ta açtım.
Ama o sıra yılbaşı tatili girdi. Bir de biliyorsunuz İtalyanların tatilleri bol ve uzun oluyor genelde. Onun için süreç uzadı. Mart'ın başında davayı kazanmama rağmen buraya Mart'ın sonunda gelebildim. Ya tabii ki bu sadece tatil değil, bürokrasinin yavaş işlemesi falan filan bir sürü nedeni var.
Yani buraya geldiğimizden itibaren konsoloslukla olan işlerimizin neden yavaş olduğunu biraz daha iyi anladım. Çünkü bütün devlet dairelerinde aynı tempo mevcut. E, buraya geldiğinizden sonra da yani bürokrasiyle mücadele etmeye devam ediyorsunuz. Yani çoğu Tabii, tabii yani biraz daha tatlı bir telaş oluyor.
Ama buradaki biraz daha tatlı bir telaş oluyor. Hepsi.
Bir de yani fiziksel olarak ulaşabileceğiniz, danışabileceğiniz insanlar oluyor. O yüzden yani çok daha hızlı çözüyorsunuz. Türkiye'de çünkü danışabileceğiniz insan sayısı az. Çünkü onlar da yabancı, bilmiyor. Kime danışacaksınız? Vizeden zaten cevap alamıyorsunuz konsolosluktan. O yüzden hani buraya gelince bir tık daha hızlanıyor.
Evet evet.
Ama yardım aldığınız için yani yoksa iş temposu aynı.
Yani ne yapacağınızı burada daha net biliyorsunuz. Çünkü burada diyelim ki bunu bunu yapmanız lazım dendiğinde bunu bunu yaptığınızda gerçekten başvurduğunuz şeyi sonucunu alabiliyorsunuz.
Sonucunu alıyorsunuz.
Böyle bir belirsizlik yok. Hani vizeye ben başvurdum, bütün gerekli evrakları verdim. Aa, acaba vizem çıkacak mı çıkmayacak mı? Burada onun stresi yok en azından ki o gerçekten insanın hayatını değiştiren bir stres. Yani.
Ya da, e, şöyle en azından neyi yanlış yaptığınızın cevabını aldığınız için düzeltme şansınız oluyor.
Ya,
Yani şu evrak eksik getir diyorlar, getiriyorsunuz ve halloluyor, bu kadar bitiyor yani.
ben şeye değineceğim biraz. Dava sürecinde hani ve dava başında nasıl başlıyor ve ne, ne olursa dava açabilirsiniz diye. Yani ilk önce red yemeniz lazım. Tebrikler red yediyseniz dava açabiliyorsunuz. Umarım başınıza gelmez tabii ki.
Umarım asla.
Ee, ama red yedikten sonra bazı maddeler var. O maddelerden red yediyseniz e, itiraz davası açabiliyorsunuz. Şu an ezbere bilmiyorum ama örneğin benimki maddi yetersizlikten dolayı verildiği için red, ben itiraz edebildim. İşte mahkeme inceledi evrakları, konsolosluğun savunmasını duydu. Ondan sonra mülakat kararı verildi. Mülakat yaptı benimle konsolos. Mülakatta da çok ikna <laughs> olmamışlar ki red yedim. Çok kabul bekliyorduk çünkü e, direkt mülakata konsolosla girdim ben. Konsolos benim mülakatı aldı ve hani konuşma çok iyi geçti. Her şeyi kanıtladım. Evraklar yanımdaydı, belgeler yanımdaydı. İstediği her şeyi sundum. Red yedim. Şu an kamerayı tutan arkadaş da <laughs> hatta aynı trenin yolcusu diyelim. Ondan sonra artık ikinci duruşmaya gittiğinde mevzu mahkemede, mahkeme benim vizemin verilmesi kararını verdi. Tekrardan bir karar süreci bırakmadı konsolosa. Artık sizin karar verme yetkiniz yoktur. Siz vizeyi vermek zorundasınız dedi. Ve
Derhal verin.
derhal verilmesi <laughs> karar verilmiştir diye E, benim buraya gelmem sağlandı. E, bu süreçte en çok üzen de hani bu vize krizi varken vize krizi yokmuş gibi davranan bir sürü insan oldu ve öğrencileri suçlayan bir sürü insan oldu aslında.
Ve bunlardan bazıları da maalesef çok üzülerek söylüyoruz ki maalesef bizle aynı yollardan geçmiş öğrenciler.
Evet, neyse ki artık biraz daha insanlar bilinçleniyor. Vize krizinin var olduğuna inanmış durumda insanlar. Hani çoğu diyelim en azından. Umarım artık bu tip şeyler yaşanmamaya başlar. Çünkü gerçekten insanların üzüldüğünü görüyoruz. Ve en yakından da biz görüyoruzdur. Çünkü bu dava sürecinde çok büyük bir topluluk olduk biz. Bu süreçte de yanımızda olan herkese teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.